Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bugün P K X D'de saklambaç oynayacağız.
Sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Benim çok güzel bir fikrim var.
İnci. Ama sana bir şey söyleyeceğim. İlk sen sayacaksın.
Ya!
Hadi git. Yürü.
Tamam, hemen ışınlanıyor.
Yürü. Şey saklanma yeri olarak, şey sayma yeri olarak biz şey evlere gidiyoruz. Şimdi şöyle arkadaşlar. Ben çok güzel bir yere, bir yere saklanacağım. Şöyle. Durun. Şöyle. Durun şimdi. Tamam. İnci saklandım.
İlk bakacağım yer çok kolay bir yer. Şimdi aşıklarımızı alıyoruz. Aşıklarımızı aldık.
İnci şu an benim seni görmemin imkanı yok ama.
Şu an çok güzel bir yere çıkacağım.
Nereye çıkacaksın?
Görürsün.
Görür müyüm? O çiçeğin üstüne değilim. Bir kere.
Çiçeğin üstünde değilsin bir kere.
Heh.
Hile yapabiliyorsun. Ben oraya bakacağım yine de.
İyi bak.
Niye inmiyor? Niye şey çıkamıyor?
Arkadaşlar benim karakter orada can çekişiyor gibi ya. Arkadaşlar burada pes etmek diye bir şey var.
Evet. Gerçekten var çünkü. Çıkardım.
<laughs> İnci sen de o... Sen de zaten öyle çıkacak beceri yok ki.
Şimdi videodan önce biz biraz alıştırma yapmıştık.
Heh. Evet, alıştırmadan. İnci.
Alıştırmadan bir şey çalacağım. <laughs>
İnci ben alıştırma saklan alıştırmada saklanmadığım bir yere saklandım. Evet, düşünüyor.
Hemen beyni algılıyoruz. <laughs> Hemen beynimizi algılıyoruz.
Arkadaşlar aslında ben burada böyle dururum ki.
Tamam.
Ya ben burada şey yapmaya gerek yok. Emote yapmaya.
Beynimi algıladım.
Tamam.
Tamam.
Ben burada böyle durabilirim.
Beynimi algıladım. <laughs>
Şimdi İnci.
Beynim mükemmel kele bükele kele.
Şu an seni görüyorum. Zıplasın etrafta. Ya, onun içine girmiyorum İnci ben.
Buralarda bir yerlerdesin. Anladım ben.
Yo. Hatta bazen görüşümden çıkıyorsun. İsmini görüyorum sadece. Şu an görüşümden çıktın. Bakayım, giriyor musun? Giremiyorsun. Girdin. Hatta ayıcını görüyorum şu an.
Bekle. Hemen ben nereye gideceğim?
Pes ediyor musun?
Hayır.
Niye?
Hayır.
Şöyle küçük halimize dönüşelim.
İnci'nin bile küçüldü. Neden bilmiyorum.
Şunun altına bakacağım. Onlar...
Ya kızım onun altına ben nasıl gireyim ya? O favoriliyor ama. E, pes ediyor musun?
Hayır.
Et bence. Çünkü bulamayacaksın.
Etmiyorum. Sonra edeceğim.
Arkadaşlar bu arada İnci aynı dünyadayız. İnci kendini offline yapmış ama. Aynı dünyadayız.
Yani okuma yazmam olmadığı için.
İnci orada yokum. İnci hastanenin üstüne ben alıştırmada çıktım. Bir daha niye çıkayım oraya?
Şapsiksin çünkü.
Pes edecek misin?
Hayır.
İyi etme.
Hemen şöyle aşağıda gidelim. Puhu. Puhu.
Seni görmüyorum hala. İnci istersen pes et. Yani çünkü tüm map'i aradın.
Yani.
Ediyor musun?
Hayır.
İyi etme.
Ediyorum ya da.
Ediyor musun?
Ediyorum.
Bak İnci, sakız makinesi gibi bir şey var ya.
He.
Onun içine gir. Bak şey şurada.
Ben nasıl onu akıl edemedim?
<laughs> Onun içindeyim. Hatta dur şurada bekliyorum. Şey.
Ben onu nasıl akıl edemedim?
Onun içindeyim. Gir ve içine bak.
Dur, yoksun.
Nasıl yokum?
Ha, gördüm adını. Abi ben burada galiba bak oldu.
Ay inin aşağı. Şimdi İncicim saklan bakalım.
Ha, saklanıyorum. Ha, bakma ekranıma.
Tamam bakmıyorum.
Şimdi mükemmel bir şey.
Oturuyorum ben burada. Arkadaşlar ben size o sırada petlerimi göstereyim.
Göster bakalım.
Şöyle arkadaşlar ben size bu oyunda aldığım ilk peti göstereceğim. Süper Dog. Asıl, asıl şöyle. Bir tanesini birleştirdim de. Oyuna ilk başladığımda ben bunu almıştım. Hatta şey tıpatıp aynısı şu anda. Sadece ismi farklı.
Dur abi bakma.
Ya asıl ismi şey şunda. Nerede o? Asıl isim şunda.
Şu an çok güzel bir yer.
Bakın Süper Dog. Bu benim şey ilk hayvanım. Hatta onun şey. Hatta size ilk şeyimi de göstereyim.
Abi alıştırmada ben araya nereye saklamıştım ya?
Şimdi durun arkadaşlar. Şöyle durun bir.
Şuraya girdim yok.
Ben şey
Şimdi çok güzel bir yere saklanacağım.
ilk setimi göstereyim size. <coughs> Bayağı fazla fotoğraf var da.
Şimdi ben çok güzel bir başarı yapacağım.
Hala kaydırıyorum. Heh, ilk setimi buldum. Bakın yok. İlk setim şeymiş, şuymuş. Bakın hatta burada Süper Dog var.
Aynısı. Hatta şey, o skin hala bende duruyor mu? Duruyor galiba.
Hemen ben bir yukarı çıkacağım.
Aynen duruyor.
Dur ben hemen hayvanımı kucağıma almak istiyorum.
O skin.
Hayvan gel buraya.
Aga be eski günler.
Bekle abi, hayvanım kayboldu.
Dur. Tekrar o şekilde fotoğraf çekileceğim. Sen hala saklanmadın mı?
Aa.
Oha. Dur arkadaşlar, yine aynı yerde aynı şekilde fotoğraf çekileceğim. Ama bu sefer tek başıma. Orada kullanım vardı, şimdi olmayacak.
Çok güzel bir başarı yapacağım şimdi.
Petim gelsene. La pet. Gel.
Niye buraya çıkarılıyor?
Gelebilecek mi? Ya niye gelmiyor bu? Yapay zeka mı gitti?
Neyse ne yapacağız şimdi? Bekle abi, iki dakika bekle. Birisi bana istiyor.
Şöyle ha. Eskiden. Eski fotoğrafı tekrar çekeceğim. Gözükmedi. Dur onunla. O zaman.
Ya olmuyor. Neyse. Sürütemezsin beni şimdi. Mutlu halimle sürütemezsin. Sadece beni sil... Aa, abime de biliyorsun.
İnce. Son on, dokuz.
Yo abi sayma ya.
Hayır sabahtan beri ama sekiz, yedi,
Aa, bakma bakma, bakıyorsun bakıyorsun bana ne?
altı, tamam bakmıyorum.
Tamam.
sekiz, yedi, altı.
Saklandım. Saklandım.
Saklandın mı? Tamam. Suyun içinde değilsin değil mi? Hatta dur. Arkadaşlar kontrol ediyorum, tamam. Hiçbir yere girmemiş. Şimdi etrafa bakalım. Şöyle. Dur. Şey bineceğim ben. Arabaya. İlk önce map kıyılarına bakalım.
Benim kıyılarımdan çalmıyorum.
İnci acaba petini unutmuş mu bir yerde?
Çok beklersin.
Sildi mi petini?
Evet.
Adam bu işimizi zorlaştıracak.
E tabii canım benim.
Şimdi bakalım nerede? Aa düştüm. Lan kutu buldum. Kutuyu alayım bari. Düşmüşken. Gel buraya kutu. Aldım seni. Ya bin altın ne ya? Arkadaşlar şu an suyun en altında dolaşıyorum.
Orada biri mi yüzüyor? İnci gördüm. İnci gördüm seni.
Hayır.
Ha İnci. İnci gördüm ya. İnci oradasın ya.
Yokum.
Ya İnci kan çocuk kandırmıyorsun. Hadi gel buraya.
Hmm.
İnci hadi çık yukarı ya. İnci çık hadi yukarı.
Tamam.
Arkadaşlar çıktım ben. İnci neredesin? Neredesin?
Ben bu sefer say buraya sayacağım.
Ay İnci neredesin ya? Ha gördüm seni. Yok görmemişim. Buldum seni.
Hmm.
İnci. Hadi şimdi kim? Sen mi saklandın? Evet. Şimdi hayır.
Sen saklandın.
Hayır sen saklandın ya.
Hayır sen.
Ya güzel kardeşim sen saklandın ya.
Hayır sen.
Ya sen saklandın ya. Say.
Hayır sen.
Hadi canım benim hadi.
Bekle ya.
Hadi git.
Bekle.
Sadık dostlar ne alacaksın ha? Ne alacaksın sadık dostlardan? Sen İnci şu an şey dakikayı geçiriyorsun. Dakika geçiriyorsun ya.
Bekle abi ya.
Arkadaşlar İnci'yi bekleyeceğim ben ya. İnci. O zaman hadi git say. Git. Git say hadi.
Bekle abi, yine suya düştüm.
Beceriksiz ya hadi ışınlan evine.
Ben buralarda uğraşacağım biraz.
İnci.
Abi bak bakmıyorum. Bak.
Hayır İnci'cim. Evine gidiyorsun. Tamam. Şimdi güzelce saklanabilirim ben. Nereye gitsem nereye gitsem nereye gitsem. Bakmıyorsun değil mi? Ben şöyle döneyim de yine. Arkadaşlar nereye gitsem? Şurada dur. Arabamı alayım. Buldum. Çok güzel bir yer. Şöyle öldürüm. Al bunu. Şöyle öldürün şimdi. Şuraya çıktım. Şimdi şuradan şuraya çıktık. Tamam. Dur ama buradan da görünmemem lazım. Arkadaşlar da görünmem ya. Şöyle oturayım. İnci. Aramaya başla.
Çok güzel bir yer biliyorum.
Aramaya başlayabilirsin.
Hemen ışıtmamızı alıyoruz.
Alıyor muyuz uçurtmamızı?
Alıyoruz tabii ki de. Haşırtmamızı aldık. Şöyle robota hemen çıkalım.
İnsan hile yapıyorsun. Hatta baktın ekranıma.
Yo.
Gördüm.
Ay yanıma geleceksin. Hile. Hocam hile.
Yo.
Hile. Hile tekrar say git. Hileye gidip tekrar sayıyorsun. Hile, hile. Işından evine.
Gıcık ya.
Bu sefer hard saklanacağım. Hard. Şöyle incecim. Ben korumamı alayım da. Tabletten oynadığım için rahatım. Her şekilde durabiliyorum.
E tabi.
Şimdi şöyle.
<laughs>
Arkadaşlar çok güzel bir yer biliyorum. Oraya saklanacağım. Lan. Burası gayet okey. İnce aramaya başlayabilirsin beni.
Hemen haşırtmamızla uçuyoruz.
Evet arkadaşlar şu an İnci'yi dinliyorsunuz siz.
<laughs> Dur abi. Sen arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Hayır söylemeyeceksin. Evet arkadaşlar İnci'yi bekliyoruz şu anda. Hadi bakalım. Bakalım beni bulabilecek mi? Yoksa bulamayacak mı? Şok haber. Bir yerlere girmek yok demiştik. Ben o kuralı senin gibi çiğnemiyorum.
Az önce çiğnedin yalnız.
Az önce çiğnedim. Nereye gittim?
Şuraya.
Orası bir yerin şey mi? Ha, ama orası ev değil ki.
Ama orası da o zaman ev değil.
Orası ev kızım gayet. İnce orada değilim.
Hayır sen, ben buraya ne olur ne olmaz bakacağım.
Tamam yokum işte, şimdi çıkabilirsin oradan. İnce hard saklandım. Bak. Yaptığın hileden dolayı hard saklandım.
Hile yapmadım.
He he.
Bekle şundan bir kere denemek istiyorum ama yok, param yetmiyor.
Benim yeter param.
Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Arkadaşlar
Arkadaşlar bir tek tek konuşalım.
ben bir videoyu kapatayım İnce ara. Arkadaşlar İnce tekrar söyle bakayım.
Pes ediyorum.
Pes mi ediyorsun? Şimdi sana tarif edeyim. Meteor var ya.
He.
Ona git.
Hemen gidiyorum.
Meteora git.
Uçurtmama gidiyorum. Haçırtmama gidiyorum hemen.
Haçırtmamla gidiyorum.
Meteora git.
Gördüm.
Git bakayım meteora.
Haçırtmamla görüyorum seni şu an. Haçırtmamla görüyorum.
Ya Salin.
Haçırtmamla görüyorum seni şu an.
Bak.
Vili vili vili.
Hadi İnci gel, videoyu kapatıyoruz artık.
<laughs> Neden? Ha, ben de saklanayım.
Hayır. O zaman arkadaşlar.
Ben havada kapat.
Ha.
Evet arkadaşlar.
Ha, İnci, ay yanıma geliyorsun, yanıma geliyorsun.
Bugünkü videomuzda.
Yanıma gel.
Woohoo! Neredesin?
Ortadayım.
Bekle abi, ben de o hayvanımı çıkartayım be. Dur. Bir şey istek attı.
Ya İnci hadi boş ver ya.
Ya.
Bu videodan bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. A- beş yüz abone olmama çok az kaldı. Lütfen abone olun. Onlar öbür videoları da izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.